Yanmış valı düşene.
Aa, bayram bugün kaçıncı günü?
Barış ben çiçeği çekeyim.
İkinci mi? İkinci günü sabah, pazartesi.
Ben çiçeği çekeyim bak.
Yeni bir gün, yeni umutlar. Tavuk yok, kanat yok. Maske enişte yamuk.
Sen ben çiçeği çıkar mısın? Ha.
Çekiyorum video. Nereye gidiyorsun?
Burayı. Çek bak, iyi çek, iyi çek.
Çekiyor mu? Çekiyorum valla video yapıyorum.
Alıyor mu?
He, alıyor. Sen mi yaptın bu çiçekleri?
Ha, ben yaptım tabii. Kim yapacak? Bak babam mı yapacak?
<laughs> Hep ezdim oraları ha.
Ha?
Hep ezdim oraları. Şöyle uzaktan çek.
Çek çek çek. Nasıl, iyi olmuş mu?
İyi olmuş.
Tamam.
<laughs> Ne? Tamam görüyor, sen de görüyor.
Çek çek.
Şöyle ha.
Bunu asılıyorum, aşağısı veriyorum, tamam mı?
<laughs> Anla mı?
Ha.
Ha, Hacı İzzettin lan.
Elime alıyorum bunu, aşağı asılıyorum böyle. Tamam mı?
<laughs>
Çek çek.
Beni koyup ellere gitti üstüne işte.
İyi çek.
Ensar.
Ha?
Ensar. Bak bakayım bana. Nereye geldiniz siz? Torun. Şşt. Ver onu bana oğlum. Ver.
Olmadı mı?
Ensar. Bak. Oyna.
Dereden atladın mı? Yorganı katladın mı? Dereden atladın mı?
Nereye gidiyorsun? Oğlum yavaş git, arabayı vuracaksın.
Yorganı katladın mı? Oğlan der ki gel kaçak, kız der ki çatladın mı?
Torun. Torun.
Oğlan der ki gel kaçak, kız der ki çatladın mı?
Şşt, Torun lan. Bak bak.
Alıvereceğim, alıvereceğim, kız sana neler alıvereceğim.
Alıvereceğim, alıver. Sür sür sür. Sür düdüt yap.
Benim olduğun gecem sıkı sıkı sarıvereceğim. Alıvereceğim, alıvereceğim, kız sana neler alıvereceğim. Benim olduğun gece araba, villa alıvereceğim.
Sür sür. Fazla hızlı gitme.
Dereden geçemiyorum, az doldur içemiyorum. Dereden geçemiyorum, az doldur içemiyorum.
Ensar.
Sen benden geçtin ama ben senden geçemiyorum.
Ensar. Yapma. Yapma oğlum. Yapma oğlum. Yapma. Kalsın öyle.
Sen benden geçtin ama ben senden geçemiyorum.
Yapma.
Yoldan görünüş. Ah, bu da eve çıkan yol. Böyle. Aşağıdan bayağı bir sert tepe var. Evin arkası. Ah, ısırgana girmeyelim. Üzümler güneşten görünüyor mu gerçi? Üzümlere bak maşallah maşallah. Bak bak siyah üzüm. Af af af. Ah burada bak gölgede daha iyi görünür. Bak. Nerede böyle zenginlik be? Ah şuraya bak. Maşallah. Ah bu da incir ağacı. İyi incir veriyor. Daha var, Eylül'de olacak. Diğeri bitti. Hı. Dolu vallahi. Ah. Evin bu taraftan görünüşü. Karşı dağlar, köyler, Köseköy falan. Yani tam ismini bilmesek de anlatabildiğimiz kadar. Hah. Şöyle gezelim mi bahçeye doğru, hadi gidelim evin önüne doğru. Evin bacası. Ah açtım. Sare dikkat et, parmaklarını sıkıştırırsınız. Geç al götür.
Ay Elsa'ya bak.
Gördüm. Evin girişi.
Osman yemek
Semaverde çay, sabah keyfi.
da beni girmiyor diye.
Babamın çiçekleri.
Şey etme, sabah sabah işkence.
Ha bunlar da hep salatalık yemişler, hepsini bitmiş.
Ya ben zannettim sabah köründe siz beni kanıyor aymaylar içinde.
Ha bu da bizim Kürt enişte. Ceviz ağacı.
Ceza hadi sen Ana.
Hı yavrum?
Fazla ince yapmayın ha. Yanıyor sonra.
Halin aldı geldi.
Fazla ince yapmayın.
Baba.
Bırak gel.
Nereye?
Gel donu.
Yok sen git.
Sen bil. Ne tırçam?
Baba sen beni boğacaksın değil mi?
Odunluk.
Baba sen beni boğacaksın.
Neyse kapıyı açmayayım şimdi, yarasılar çıkar.
Baba sen beni boğacaksın değil mi?
Aynen.
Baba sen beni boğacaksın değil mi?
Değil mi?
Soğanları. Lahanaları. Sevmediğim bir yemek türü ama olsun.
Havuzda biz yüzmeyeceğiz.
Fasulyeler. Aa, orada görünüyor arada.
Salçalı.
Bak şuraya bak, fasulyelere bak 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 bak. İstanbul'da var ya, arasan böyle bulamazsın. Bas parayı al. Tazesiyle değil.
Aa oradaki ya. Aa bastanda biri var ya.
Hani nerede?
Baksana orada.
Canavar mı girmiş bahçeye?
Domuz girmiş domuz.
Vuramadın mı oradan?
Mahvetmiş fasulyeleri ya.
<laughs> He?
Fasulye mahvoldu ya. Fasulye mahvoldu ya.
Kurumuş baba bunlar.
Kurudu.
Niye?
Ne olacak ya?
Sulamıyorsun herhalde.
Buradan bir yılan var, içeri kaçtı ha.
Ne zaman?
Geçen hafta.
<laughs> Kabaklar sırayla gidiyor. Geliyor musun Sare? Gel dolaştırayım seni bahçede, gel.
Sopa da aldım.
Daha aşağı gittim, aşağı doğru.
Çekeceğim ya, hepsini çekeceğim.
Bir şey geldi.
İçeri geleceğim daha. Ah.
Bay bay oley.
<laughs> Kışın burada mısın, geliyor mu?
Kışın buradayım ben ya.
He, kalırsın tek başına.
Ben gitmiyorum.
Anam geliyor.
Gel ana yol açık. Yolu açık olsun anne.
Heh, babamın minik karpuzları. Baba bunlar büyür mü?
Büyüyecek, büyük kafam kadar olacak. Kafam kadar olur kafam.
He, seneye yazı olur.
Gir aşağı gir.
İncir ağacı. Diğeri de aynı. Hacı Turan evi. Şu kimin eviydi baba?
Mehmetler, Orhanlara, Erdoğanların evi.
He, Erdoğan amca. Seydelilerin.
Ha?
Yine bahçeye dönem. Gidiyoruz ufak ufak. İnşallah yılan çıkmaz bir yerlerden. Hava da sıcak. Deniz havası. Heh, her taraf fasulye. Gözün alabildiğince fasulye. Bizim sülalenin fasulye ihtiyacını buradan karşılıyoruz. Evin önden görünüşü. Ah. Şimdi bak bak bak. Domateslere bak sen. Bak bak domateslere bak. Bak! Bahçe bunlar, bahçe. Bak. Ulan bir de görmeden yılan da çekiyormuşuz burada. Bak bak biberlere bak. Oo. Hava biraz güneşli, belki tam çekmiyor ama güzel yine. Biberlere bak, biberlere. Hı. Her şey dalında güzel. Ama bunlar yiyince daha güzel. <laughs> Çiçek mi bunlar dalında güzel olsun. Bak domates de dün annem topladı hep. Şu an olacaklar var yine. Köyde sıkıntı yok sebzede. Şuraya bak, orijinal. Orijinal köy domatesi işte. Bak orada da karpuz var herhalde. Dur bakayım yakınlaştırayım.
Salatalık yere düşmüş. Yine orada da domatesler var. Hı. Bak.
Aşağıda biliyorum ben aşağı iniyorum. Baba!
Babamın fiskiyesi. He?
Karpuzları gördü.
Ha, tesisat çekmiş adam ne güzel bahçe sulamaya. Şuraya bak. Su beleş.
Aşağı git bak burada merdiven var.
Sare el salla bak. Burak sen de salla. El salla ama.
Aa!
Allah'ın Kürdü bir tane Kürt var işte.
Bak karpuza.
Bu derenlerin Çamlık dediği yer nerede?
Bilmiyorum ki.
Ay daha şunun yavrusuna bak be.
Bak. Heh, buradan da karşı köyde gösterelim.
Ay taşa takıldım. Baba! Haberin olsun kahvaltı yapınca denize gideceğiz değil mi?
Tamam kızım tamam.
Anam oh kapının önünde oturup çekiyor sigarayı.
Dayıların gidecek yavrum. Bizi araba çağıracağız kızım.
Bunu çekmeye gerek yok, babam çek.
Kahvaltımı çok
Gördün mü?
Sultan az saklan, çekim yapıyorum.
Baksana Ersi Yaşar. Domatesleri çeksene bottan.
Çektim hepsini.
Barış.
Hepsini çektim. Sultan saklan, geliyorum valla. Sonra millet izleyecek.
Oğlum onlar birbirini mi vuruyorlar? Ne yapıyorlar lan?
Yaşar.
Millet izleyecek.
Yaşar.
Bak şuna Sarı. Ha.
Çok güzel arıyor baksana. Ne var arıyor?
Babamın lavabosu ha. Sana diyorum az. 2 dakika. Dur neyse bir ben şurada.
Arkasını demiş bir şey olmaz.
Babamı çek, babamı çek.
Oh.
Hani nerede? Yıka elini yüzünü.
Ya Yaşar, Kur'an çarpsın böyle ayakkabılara basıyorsunuz var ya.
Yaşar bak.
Hadi.
Helal olsun size ya.
Bir şey diyorum.
Konuşma.
Ya ne şerefsiz bir insansınız.
Konuşma lan, karımın ayakkabısı. Senin ayakkabın nerede?
Baksana bak bir şey demiş. Onu gemik yiyken çeksene.
Bunu kim açtı saati ya?
Gel, gel.
Hani gemik?
Barış saati kim açtı?
Yaşar.
Ha?
Yaşar, annem diyor ki.
Gemik yoluyken çeksene.
Yaşar.
Nerede hani gemik?
Yaşar.
Saati kim açtı?
Dün akşam Kadir
Annem diyor ki.
Aha vallahi aldım.
söndürdü ya. Beni çağırdı.
Annem.
Ha şarteli abi.
Oğlum bizi çeksene.
İkileri aldım bak.
Burada kim var?
Arkadaşlar.
Ne çekeceğim seni ya?
Sen bir sürü yaptın ya o yüzden. Tam almışım.
Büyük oda.
Tamam al tamam.
Ana yengem yatıyor.
Bak.
Yenge akşam oldu be. Alo.
Alıyor mu?
Alıyor alıyor.
Burayı çekmez ya.
Ay çocuk da mı yatıyor? Ana yenge ben seni tek sandım.
Yanıyor mu hepsi?
Ama onu da olmuyor.
Ha?
Yanıyor mu ikisi de?
Ya sen de tut iki elinde.
Ha?
Abi bak bak.
Çünkü olmuyor.
Bak burası da televizyon odası, oturma odası.
Bak ben de yapamadım.
Baş aşağı gidiyor biraz, bak bak bak. Bak koştum gördün mü? <laughs>
Bir tane kayayım.
Ah.
Abla bir tane fındık. Abla bir tane fındık kayayım mı?
Ya burada kırma sen, orada kırma.
Ha, burası da şömine. Her odada var böyle. Burada ateş yakıyorsun kışın. Her şeyini yap burada, ne güzel.
Ne var lan?
Ah. Ön camdan manzara.
Eşlerim.
Ha işte. Bak böyle ön camdan her yer gözünün önünde.
Ben ya.
Bak.
Enişte.
Hı.
Ah. Şuraya bak.
Burası babamın odası. Ha, bizim çul çubat da yerdedir ha. Ha, kırma da burada bak bak bak. Bak.
Yaşar Bey, benim odaya da beklerim.
Hadi bakalım. Düzenli odaya geliyorum.
Odayı topladım.
Uygunsuz şeyler olmasın.
Yok yok gel.
Hadi donun monun kalmasın ortada. Hadi bakalım. Ah, tuvaleti de çekem dur. Burada pok çukuru bura. Ha, abim şofben bağlıyor. Ha. Böyle çalışırken buna ekleşmeyeceksin. Abi şu çukuru da çekeyim. Yeni taş yapmış babam. Sudan o tarafa geliyorum. Burada lavabo, el yıkama yeri.
Kileri de çek.
Ya bu annemin çeyizi.
Ben sana dolabın içinde.
Ha, burası anamın çeyizi. Şurası çamaşır, bulaşık bilmem nesi. Bu da bak sabah kahvaltısı. Bahçeden topladık biberi. Aha, benim karı domates doğuruyor. Hello de hello. <laughs> Ha, dolabın içinde çekin. Aha. Boldur maşallah.
Evet, öyle nasıl oturuyor?
Ha, burası da kiler. Burada işte ay başı gidip alıyorlar. Bir ay boyunca her şey burada. Kovalarda, sepetlerde, poşetlerde. Fırını mırını. Ha, burada da yine ocağı, yemeği burada yapar yine. Ay ay. Bir de üst kata çıkam dedem odasına. Merdivenlerden çıkıyoruz. Buraya hutbeye çıkar gibi dua okuya okuya çıkıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Geri geri, saygıdan dolayı geri geri.
Havlu verecekmiş Çağan.
Oo, çok uçan.
Hah, dedemin odası. Şimdi Burak'ın odası. Donlarım onlar arada kalmasın. Ha, dürbün. Ana sigara bayılırım.
Açacağım açacağım.
Hı. Üstte manzara. Vallahi. Dün buradan telefon aşağı düşüyordu.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Ana. Ah, taksi gidiyor. Kaçırdık, yakınlaştıramadık.
Hah. Odadan çıkak.
Ha gel sana banyomu da göster.
Burak ampulü kırmış pezevenk. Ha burası da banyo. Işığı yok mu? Vallahi sabunlu mabunlu da var. Şu fener bakayım içeri yok mu fener? Aa orada.
Yok yok. Yok yok.
Aa ya yanmıyor.
Ha orada özel malzemeler var, yok diyorum işte.
Aa lan ha. Ha, burası da eskiden odaymış. Sonra iptal olmuş. Çatısı yapılacak bir tek. Bak böyle işte. Suntalem vurulacak. Hadi. Başladığımız nokta. Lan hiç kendimi çekmedim. Hep millet çekiyorum. Bak ben de buradayım. Bak nasıl iniyorum. Bak bak bak. Bak. Gülhan Bey gibi. Bak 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 bak. Heh.
Yok Ceylan düşüyor şu anda.
Heh.
Bunu kazana koy. Ondan ben istemiyorum Ersin. Bak bak Ceylan şimdi geldi bak. O emiyor bunu, emiyor ya. Emiyor. Bak. Ceren de emiyor.
Başka çocuk veremiyorum ben.
Da sen bizi.
Hayriye'nin kızı. Hayriye'nin kızı geliyor.
Ben senin yerine Bak işte.
Heh. Onu çekmiyorum. Dolabı çekiyorum. Dolabı çektim. Sultan bir çıksana az. Seni hiç çekmiyorum ha. Çünkü herkes izleyecek ya, sen ne mehrem var.
Beni niye çekiyorsun o zaman? Ben de mahrem değil mi?
Bak buzlar. Şu şişe.
Ah dolap maşallah full çekiyor maşallah.
Ya ben su çıkarıyorum. Çık oradan.
Tavuklar nerede? Arkaya mı sakladın ana? Hadi.
Amca biz de çek.
Hadi bitti işimiz. Hadi gidiyoruz.
Biz de oyun oynuyoruz.
Başladığımız noktaya geri dönüyoruz.
Beşiktaş.
Ayakkabılığımız, kapımız. Hadi bakalım. Bitti. Başladığımız noktaya geri. Bir de çocuklara bakalım.
Ben bakayım Turhanlar kaybediyor mu bunu?
Şşt, dur dur dur. Geri dur, geri dur. Ne yapıyorsunuz lan? Ha? Ne ağzında senin? Ne yiyor bu?
Fındık verdim ağzına kıydım ya.
Oğlum? Ne yiyorsun? Ensar. Ne yapıyorsun? Barmenlik mi yapıyorsun? Bardakta dizmişsin. Çeşmesi. Amcamın evi.